Erkeklerin çokça sorduğu soru alkol ve göbek ilişkisi.
Evet. Alkol.
Ne yapacak erkekler?
Şimdi alkoldeki en önemli problem şu. Ee, yanında yenilen yağlı mezeler e, ve e, gece geç vakitte alınan bir alkol e, elbette ki problem yaratır. Göbek dediğimiz zaten erkeklerdeki problemli bölge göbektir. Yani bir e, erkek kilo aldığı zaman o bölgede e, karın bölgesindeki yağ miktarı fazla olduğu için doğal olarak o bölgedeki yağ oranı artar. E, ve dolayısıyla E, alkol aldığı zaman erkekteki göbek çok daha fazla ortaya çıkar. Çünkü bizim aslında kullandığımız üç tane enerji kaynağı var besinlerimizle aldığımız. Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Biz bunu kullanırız ama alkolü aldığımız zaman vücut ilk önce alkolü kullanır. Ve e, vücutta enerji kaynağı, enerji harcamak için kullanır.
Şeker olarak mı kullanıyor?
Ve alkolün hiçbir besin değeri yoktur. E, sadece enerji kaynağı olarak kullanılır ama bu kullanıldığı zaman diğer enerji kaynakları da doğal olarak depolama eğilimine girer. Alkolü nasıl alabiliriz? Ee, özellikle alkolü e, yanında çok yağlı mezeler olmadan tüketebiliriz.
Yani cipsler, çerezler, kızartmalar bunlar.
Cips, çerez, evet kızartmalar ve e, miktar çok önemli. Alkol almadan önce kesinlikle aç olmamak gerekiyor. Eğer aç olarak alkol almaya başlarsak ve o e, mezeleri de beraberinde tüketirsek bu çok daha fazla yağ depolanmasına neden oluyor. En aslında uygun, e, masum diyeyim artık, e, alkol olarak biz şarap ve bira e, düşünüyoruz. Çünkü aslında bira göbeği falan denir ama mesela bir e, bardak bira bir porsiyon meyveye eşdeğer. Bir kadeh şarap
Bir dakika, şu an, şu anda birayı aklıyoruz. <laughs> Televizyonculuk tarihinde bir ilk bira aklanıyor. Şarap ve bira en az kalorili içkiler, öyle midir?
en az kalorili içkiler, aklama yok. Yani asla biz e, alkol e, tüketilmesinden e, taraf değiliz ama demin programın ilk başında da söylediğim gibi eğer kişinin e, sosyal alışkanlığında alkol tüketimi de var ise biz ona alkol tüketme dediğimizde zaten o da tüketmezse kilosunu verir. Yani e, bunun aksini kimse iddia etmiyor. Önemli olan bizim bunu makul ve mantıklı ölçülerde o kişinin sosyal hayatına katabilmemiz ve bu tüketimden dolayı kişinin zarar görmesini engelleye, engelleyebilmemizdir. Yoksa biz tüketme dediğimizde e, ve tüketmediğinde kilosunu verir zaten ama bu o sosyal ortamı değiştirmediği sürece, o kişi tamamen değişmediği sürece bitmeyecek. O ortama girdiğinde veya seviyordur, tüketimle ilgili e, bir isteği vardır vesaire. Ama makul ve mantıklı ölçülerde e, ve yanındaki tüketilen besinlerle ayarlanırsa hem bu isteği gerçekleşir, hem sağlıkla ilgili problem olmaz, hem de kilo problemi yaratmaz.
Şarap ve bira dedik. E, an- buradan çıkardığımız rakı herhalde biraz daha...
Rakının üç katı, yani rakı şarap ve biranın üç katı e, enerji veriyor. Alkol oranına bağlı olarak vodka mesela yüksek kalorili bir içki, viski.
Ama burada şöyle bir ayrım var. Yani tamam rakı daha kalorili bir içki ama sonuçta o bira gibi böyle litrelerle içilmiyor. Çok daha az içiliyor. Suyla karıştırılıyor, düşürülüyor.
Yani e, ama şöyle bir şey var, rakıda bir duble içtiğinizde siz e, üç kocaman bardak bira içmiş gibi oluyorsunuz kalori olarak, alkol alımı olarak.